Biliyorum, sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla. Dünya sana dar ama dayan gönlüm, dayan. Her gecenin mutlaka bir sabahı var. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. İstiyorsan hakka varmayı, meslek edin gönül almayı. Bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol, bağrında güller yetişsin. Hayırlı, huzurlu, güzel, mutlu günleriniz olsun. Her doğan gün size umut ve mutluluk getirsin inşallah. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.